Selamun Aleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf Arapça dersine hoş geldiniz. dördüncü ünitenin üçüncü dersinden sayfa seksen sekizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplumsal sorumluluklarımız, sosyal sorumluluklarımız. Bu dersimizde sizlerle metin çevirisi ve metnin sorularını cevaplandıracağız. Alıştırmalarını yapacağız. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İstemi' ilel hivar el-ati. Aşağıdaki diyaloğu dinle. Sümme ikra'hu, sonra onu oku. Bu diyalog arkadaşlar öğretmen ve öğrenciler arasında geçen öğretmen, ettullab öğrenciler, öğretmen, Samir, öğretmen, Taha, muallim, öğretmen, Süleyman, el muallim öğretmen, Süleyman ve el muallim. Arkadaşlar öğrenciler arasında geçen diyalog. Diyalogumuza bakarsak ma ra'yüküm. Arkadaşlar ma ra'yu ibaresi ne düşünüyorsun, ne dersin anlamında. Buradaki muttasıl zamiri değiştirirsek sorduğumuz, soru sorduğumuz kişi değişir. Mesela ma ra'yüke sen ne düşünüyorsun, ne dersin? Küm dediği için burada çoğul. Veya ma ra'yuhu, o ne düşünüyor? Ya da ma ra'yuhum, onlar ne düşünüyor? Muttasıl zamiri buradaki değiştirip karşımıza soru sorduğumuz şahsı değiştirebiliriz. Ma ra'yüküm, ne dersiniz? En nezura. En nezura. Arkadaşlar buradaki en yine bir e, müzari fiilin başına geldiğinde mastar yapıyor. Yani bağlıyor. Ne dersiniz? Ne düşünürsünüz? En nezura, ziyaret etmeye. Muhayyemil lacinin, mülteci kampını ziyaret etmeye ne dersiniz demiş öğretmen, bir soru sormuş. Öğrenciler fikratun raiya, harika bir fikir ya üstaz. Fikratun raiya ya üstaz. Harika bir fikir, fikir ya öğretmenim. Üstaz öğretmen anlamında. Meta ne zaman? Senezhebu. Nezhebu yezhebe arkadaş, yezhebu arkadaşlar gidiyor. Nahnu nezhebu derken arkadaşlar nun geliyordu başına. Buradaki sin harfi de ne zaman gideceğiz? Ne zaman gideceğiz? Ve maza ne ve ne senehuzu ne alacağız? Bakın ehaze yehuzu nehuzu. Senehuzu olduğunda alacağız gelecek zaman. Müzari fiilin başına sin geldiğinde unutmuyoruz. Gelecek zaman anlamı katıyor. Senehuzu ma'ana. Yanımıza ne alacağız? Şayet arkadaşlar müzari fiil çekimlerinde sıkıntınız varsa mutlaka arkadaşlar en azından sahih fiillerin, yani üç harfli fiillerin arkadaşlar çekimlerine mutlaka hakim olmanız gerekiyor. Müzari fiil Arapçanın bence bel kemiği. Yani birçok konuyu ilgilendiriyor. Gelecek zaman yaparken, gelecek zamanın olumsuzunu yaparken, geçmiş zamanın olumsuzunu yaparken, şimdiki zamanın geniş zamanın olumsuzunu yaparken, iki müzari fiili birbirine bağlarken, yapmalısın, etmelisin, yani ya da yapmamalısın derken, yapabilirim, yapamam derken müzari fiil hep bize lazım arkadaşlar. Senezebu gideceğiz. Fi utleti nihayetil üsbu. Arkadaşlar nihayet seni gördüm diyoruz. Bakın Türkçe'de Arapça kökenli binlerce kelime var dedik. Nihayet geldin. Sonunda anlamında. Üsbu hafta. Hafta sonunda. Hafta sonu arkadaşlar şurası. Nihayetül üsbu. Utlede tatil. Hafta sonu tatilinde gideceğiz.
Ve senehuzu alacağız. Bakın sin harfi yine. Ba'del hedaya bazı hediyeler. İkisi de Türkçe kelime. Lil etfal çocuklar için. Ve lil rical erkekler için. Ve lin nisa kadınlar için. O zaman toparlarsak çocuk <coughs> çocuklar çocuklar, erkekler ve kadınlar için bazı hediyeler alacağız. Çocuklar, erkekler ve kadınlar için bazı hediyeler alacağız. Şöyle buradan toparlayalım. Hafta sonu tatil, hafta sonu, bakın hafta sonu tatilinde gideceğiz ve çocuklar, erkekler ve kadınlar için bazı hediyeler alacağız. Mel hedaya elleti senehuzuha. Mel hedaya. Hediyeler nelerdir? Bakın mel hedaya me nedir? Hediyeler nedir? Samir sormuş. Elleti onlar ki senehuzuha alacağımız. Alacağımız hediyeler nelerdir? Arkadaşlar ismi mevsul dediğimiz yine bakın elleti. Bazen ellezi, bazen ellezine, bazen buradaki neye göre geliyor? Müzekker müennes olma durumuna göre, müfret tesniye cemi yani tekil, çoğul, ikil olma durumuna göre buradaki ismi mevsul değişiyor. Mel hedaya elleti senehuzuha. Alacağımız hediyeler nelerdir? Öğretmen cevap vermiş. Seneşteri. Bakın bu fiille de alakalı şunu söyleyeyim. Müşteri kelimesi var Türkçe'de. İştera satın almak fiilinden geliyor. Bayi kelimesi var Türkçe'de. Satılan yer yani ba'a satmak, bayi satılan yer. İştera satın almak, müşteri satın alan kişi. Çok kelime var arkadaşlar. Bu kelimelerin farkına varırsak inanın e, yani aslında birçok kelimeyi bildiğimizin farkına varacağız. Seneşteri alacağız. Satın alacağız. Lehum onlar için. El el'ab oyuncaklar. Vel melabis elbiseler. Vel aklam kalemler. Ve tefatir defterler. Şimdi onlar için oyunlar, elbiseler, kalemler ve defterler satın alacağız. Kem yestagrigu kaç sürüyor? Et-tarik yol. İlel muhayyem kampa kampa yol ne kadar sürüyor? Buradaki kemi kaç diye çevirmek yerine ne kadar dersek daha düzgün olur. Yestagrigu sürüyor. İstagraga yestagrigu sürüyor. Et-tarik yol sürüyor. Hamse saat yol beş saat sürüyor. Ma ra'yüküm ne dersiniz? Ne düşünürsünüz? En ne'huze almaya. El etfal çocukları çocuklara almaya. İle e a hadikati bahçe el elab oyun bahçesi el garibe yakın oyun bahçesine. Minel muhayyem kamptan kamptan yakın oyun bahçesine almaya ne dersiniz? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyebiliriz. Bakın o zaman burada almaktan ziyade dil hissetmektir. Buraya almak demeyelim. Çocukları götürmek. Götürmek anlamında da diyebiliriz. Çocukları kamptan yakın bir oyun bahçesine götürmeye ne dersiniz? Çocukları kamptan yakın bir oyun bahçesine götürmeye ne dersiniz? Almak fiil ama burada daha böyle götürmek anlamında daha uygun oluyor. Hazi fikretun. Hazi fikretun bu ceyyidetun. Güzel bir fikir. Ceyyidetun. Ve yeş'urune. Onlar hissedecekler. Bil ferahi mutlu ve surur neşeli. Onlar mutlu ve neşeli hissedecekler. Güzel bir fikir. Onlar mutlu ve neşeli hissedecekler. Süleyman soru sormuş. Limaza? Neden? Senekumu. Game yapmak. Yekumu yapıyor. Senekumu. Yapıyor, yapacağız. Limaza senekumu? Niçin yapacağız? Bihaza bunu. Ya üstaz. Hocam bunu neden yap niçin yapacağız? Lienne çünkü öğretmen demiş. El müminine müminler ihvetun kardeştir. Ehun kelimesinin düzensiz çoğulu arkadaşlar. Ehun ihvetun. Buradaki taymar bu da sizi müennes diye aldatmasın. Ehun kelimesinin çoğulu. İhvetun. Li'ennel müminine ihvetun. Müminler kardeştirler. Ve yecibu alel müslimi. Müslüman yapmalı, gerekir yapması. En yusaide. Yardım etmesi gerekir. Müslümanın yardım etmesi gerekir. İhvetehu kardeşine. Hangi kardeşi? El müslimin. Müslüman kardeşine. Müslümanın Müslümanın Müslüman kardeşine yardım etmesi gerekir. Kâlallah. Allahu Teala Subhanehu ve Teala fil Kur'anil Kerim. Ee, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurdu. İnnemel mu'minine estaizu billah. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. İnnemel mu'minune müminler muhakkak ki müminler ihvetun kardeştirler. Fe aslihu öyleyse aslihu düzeltin. Beyne ahaveykum sizin kardeşlerinizin arasını düzeltin. Vettekullah Allah'tan hakkıyla korkun, Allah'a itaat edin. Leallekum umulur ki turhamun rahmete ulaşırsınız. Şöyle o zaman toparlarsak müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'tan korkun, Allah hakkıyla itaat edin. Umulur ki Allah'ın rahmetine ulaşırsınız. Hucurat suresi arkadaşlar. Ve kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi. İnnel muslime, Müslüman, izâ ade. Burada ade dönmek ama ziyaret etmek anlamında da anlamı var. E, döndüğünde yani ziyaret ettiğinde ahahul müslime, Müslüman, Müslüman, Müslüman kardeşini ziyaret ettiğinde, ziyaret ettiğinde lem yezel, lem yezel fi hurfetil cenne, hala arkadaşlar buradaki lem yezel anlamı hala anlamında çevirebiliriz. Lem yezel. Lem yezel.
Şöyle bakın. Henüz, hala, halen daha anlamlarında bunu çevirebiliriz. Henüz, hala, kalıp, lem yezel, kalıp arkadaşlar burası. Halen fi hurfetil cenne hatta yarci'a. Buradaki hatta e kadar anlamda yarci'a dönene kadar, dönene kadar hurfetil cenne cennet odalarından ya da cennet bahçelerinden bir bahçededir. Toparlarsak Müslüman, Müslüman kardeşini ziyaret ettiğinde dönünceye kadar cennet bahçelerinden bir bahçededir. Halen dönünceye kadar cennet bahçelerinden bir bahçededir. Revah Müslim arkadaşlar burada geçiyormuş. Tekrar bakın. İnnel müslime Müslüman, muhakkak ki Müslüman, şüphesiz Müslüman, İzâ ade ziyaret ettiğinde, döndüğünde, ehahu kardeş el müslime Müslüman kardeşine döndüğünde yani ziyaret ettiğinde lem yezel lem yezel halen fi hurfetil cennet cennet bahçelerindedir. Hatta yarciya dönene kadar. Müslüman muhakkak ki Müslüman Müslüman kardeşini ziyaret ettiğinde halen dönünceye kadar cennet bahçelerinden bir bahçededir. Şükran ya üstazene öğretmenimiz. Teşekkürler üstazene ala hazil ma'lumatil müfide. Ala burada ala üzerinde anlamda değil de hazil ma'lumat bu bilgiler için. Hangi bilgiler için? El müfide. Faydalı bilgiler için. Teşekkürler öğretmenimiz. Öğrenciler demiş. Teşekkürler öğretmenimiz. Hocamız üstazene. Burada, bakın burada na eki var. Ala hazil ma'lumatil müfide. Bu bu faydalı bilgiler için teşekkürler. Şimdi geldik sayfa seksen dokuza. Ecib anil es'iletil atiye hasebel hivar. Ecib cevapla. Anil es'ileti soruları cevapla. El atiye aşağıdaki hasebel hivar. Diyaloğa göre aşağıdaki soruları cevapla. Maze. Arkadaşlar maze ne? Seyezuru. Seyezurul muallimi. Muallimu. Seyezurul muallimu. Öğretmen ve tullab. Öğretmen ve öğrenciler ne ziyaret edecek? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın kalemi aldık. Soru edatımız ne? Hiçbir zaman için soru edatı cevaplarken arkadaşlar kullanılmaz. Öğretmen ne ziyaret, öğretmen ve öğrenciler ne ziyaret edecek? Şimdi buradaki soru edatımı da attım. Diyalogda geçiyordu. Nereydi? Mülteci kampını ziyaret edeceklerdi. Konuşma dilinde kısa bir cevap verebilirsin. Mülteci kampı dersin geçersin. Muhayyemül lacinin dersin biter. Ama biz burada şu ibareyi arkadaşlar Buraya yazabiliriz ve şurada da devamını söyleyebiliriz. Seyezurul muallimu ve tullab, öğretmen ve öğrenciler muhayyemül lacinin, e, mülteci kampını ziyaret edecekler. Mete, ne zaman? Seyezhebune, gidecekler. Yine soru edatımız mete arkadaşlar. Mete, ne zaman? Seyezhebune, gidecekler. Bakın sin gelecek zaman çoğul olduğunu nereden anlıyorum? Vav'undan anlıyorum. Yektubu, yektubani, yektubune. Mesela bakın. Yezebu, yezebani, yezebune. Çoğul burada. Ne zaman gidecekler? Kim? İlâ muhayyemül lacinin. Onlar yani burada arkadaşlar çoğul olduğu için onlar ne zaman gidecekler? İlâ muhayyemül lacinin. Mülteci kampına. Şimdi bize burada bir zaman sormuş. Fi udleti nihayetil üsbu'. Hafta sonu tatilinde. Hafta sonu tatilinde. Fi udleti nihayetil üsbu'. Bakın cevabımız kısaca konuşma dilinde bu olabilir. Şimdi e, burada da yine arkadaşlar dilerseniz şu altını çizdiğim bölümü soru edatını attık. Soru edatını kullanmıyoruz. Şu altını çizdiğim bölümü de dilerseniz uzun cevap vermek isterseniz bu bölüme yazabilirsiniz. Ama konuşma konuşmada yine böyle kısaca cevap vermemiz yeterli. Limen kim için? Bakın men kim demek? Limen kim için demek. Men kim? Limen kim için? Seyehuzune. Seyehuzune alacaklar. El hedaya hediyeleri kim için alacaklar? Şimdi arkadaşlar lil etfal ve lil rical ve lin nisa diyalogumuzda çocuklar, erkekler ve kadınlar için. Direkt cevabımız lil etfal ve lil rical ve lin nisa. Çocuklar, erkekler ve kadınlar için. Yine burada arkadaşlar soru edatını atıp seyehuzunel hedaya hediyeleri alacaklar. Bakın buradaki li'yi için anlamındakini buraya getirdik. Aynen şu altını çizdiğimiz bölümü tekrardan buraya yazabiliriz. Uzun cevap vereceksek. İlâ eyne. Aslında arkadaşlar uzun cevap verme olayı konuşma dilinde yoktur. Yani hani senin adın ne? Benim adım Hasan. Ya da işte sen nereye gidiyorsun? Ben okula gidiyorum. Bugün ne yaptım ben? Bugün şunları yaptım. Bu şekilde aynı soruyu tekrar etmeyiz. Kısaca cevap veririz. Adın Hasan. Ne yapıyorsun? Okula gidiyorum. Yani e, bugün okula gidiyorum. E, bunları mesela e, hediyeleri kim için alacaklar? Hediyeleri çocuklar, erkekler ve kadınlar için alacaklar demeyiz. Çocuklar, kadınlar, erkekler için. Kısaca bakın. Yine geldik diğer soruya, dördüncü soruya. İlâ eyne, nereye? Bakın ila e a. Eyne nereye? Soru edatımız eyne arkadaşlar. Bakın eyne.
İlâ eyne olduğunda da nereye oluyor? Seyahuzune gidecekler ya da el etfal. Buradaki arkadaşlar bu alacaklar anlamında değildi. Bakın bu diyalogumuzda demiştik ki götürmek anlamında kullanabiliriz bunu demiştik. Seyahuzune alacaklar, el etfal çocukları nereye alacaklar değil de çocukları nereye götürecekler? İlâ hadikatil el'abil garibe minel muhayyem. Kamptan yakın bir oyun parkına. Bakın kamp minel muhayyem kamptan yakın oyun parkına E A. O zaman şöyle seyahuzunel etfal şu altını çizdiğim bölümü de arkadaşlar direkt buraya yazabiliriz. İla zaten burada koyduk. Uzun cevap vereceksek çocukları çocukları kamptan yakın bir oyun parkına alacaklar, götürecekler. Bimaze ne ile? Seyeş'urul etfal. Seyeş'uru. Şa'ara yeş'uru arkadaşlar hissetmek. Çocuklar his, e, ellaciun. Ellaciun mülteci çocuklar neyle? Yani nasıl e, neyle ne hissedecekler? Bakın bimaze ne? Seyeş'urun hissedecekler. El etfal ellaciun. Mülteci çocuklar ne hissedecekler? Seyeş'uru arkadaşlar bu fiil bir harfi cerinde kullanılır. Seyeş'uru hissedecekler. Seyeş'urune hissedecekler. Kim? Çocuklar. Bil ferahi ve surur. Mutlu ve sevinçli hissedecekler. Seyeş'urune bil ferahi ve sururi. Bu şekilde burayı da yaptık. Bakın ya da uzun cevap verecekseniz bu aradaki etfali arkadaşlar şöyle seyeş'urunel etfal, tamam çocuklar, laciunu da buraya koyduk. Bunu başa yazdık. Tamam mı? Ondan sonra bil ferahi ve sururu bunlardan sonrasında koyabiliriz. Şu şekilde şuradaki seyeş'urune'yi kaldıracağız. Neden burada seyeş'urune dedik? Burada seyeş'uru dedi. Arkadaşlar e, şöyle el etfal yani e, öznemiz diyelim. Fiilin önüne geçerse çoğul yapmamız lazım. Ya da fiilden sonra gelirse fiil tekil oluyor. Bu diğer bir bilgi. Yani ben direkt cevaplamayı şu bölümü yazıp buradaki seyeş'urun ibaresini kaldırıp bil ferahi ve surur diye de cevaplayabilirim. Ya da ya da şöyle diyelim. Bizler buradaki el etfa'ül laciun ibaresini de dilersek arkadaşlar şu bölüme yazabiliriz. Yani şunun önüne yazabiliriz. Bu şekilde mülteci çocuklar mutlu ve sevinçli hissedecekler. İkra el cümelil atiye. Aşağıdaki cümleleri oku. Vada koy. Alametu sah. Doğru işareti koy. Emamel cümle es sahiha. Doğru cümlenin önüne doğru işareti koy. Ve alametu hata emamel cümle el hatiye. Hatalı cümlenin önüne hatalı işareti koy. Hasebel hivar diyaloğa göre es-sabik. Geçen diyaloğa göre. Üstteki diyalogtan bahsediyor. Seyyezurul muallimu öğretmen ve tullab öğretmen ve öğrenciler ziyaret edecek. El muhayyem Kampı. Fi udleti nihayetil üsbu. Hafta sonu tatilinde kampı öğretmen ve öğrenciler ziyaret edecek. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Seyahuzul muallimu ve tullabı. Öğretmen ve öğrenciler alacak. El hedaya hediyeler. Lil etfal lil etfal e, çocuklar ve, ve rical çocuklar ve erkekler için. Fakat sadece arkadaşlar bu bozdu burada. Kadınlar da vardı. Dolayısıyla diyalogumuzda kadınlar da geçmişti. Burada kadınlar geçmediği için öğretmen ve öğrenciler sadece çocuklar ve erkekler için hediye alacak. Burada sadece ibaresi olduğu için kadınları zikretmediği için bu ibaremiz yanlış. Yestevrigut tarik yol sürüyor. Sitte saat. Arkadaşlar altı bu ibare. Sitte saat ila muhayyemül lacinin. Mülteci kampına yol altı saat sürüyor. Arkadaşlar cevabımız beş saat olacak. Burada hamse ibaresi olacak şu sittenin yerine. Yanlış olan ibare bu. Yestevrigu sürüyor. Et-tarik yol sitte saat altı saat ila E A muhayyemül laciin. E, mülteci kampına yol altı saat sürüyor. Buradaki sitteyi kaldırıp yerine hamse yazacağız doğru olması için. Dolayısıyla cevabımız buradaki yanlış. Seyeş'uru hissedecek. El etfal çocuklar. Bil ferahi sevinçli. İndeme dığında. Yezhebune gittiklerinde ila hadikatil el'ab oyun bahçesine gittiklerinde gittiklerinde sevinçli hissedecekler. Evet doğru. La yecibu alel müslimi Müslümana gerekmez. La yecibu alel müslimi Müslümana gerekmez. En yusaide yardım etmesi. İhvetehu kardeşine el müslimin Müslüman kardeşine yardım etmesi Müslümana gerekmez. Arkadaşlar gerekir. İnnemel müminune ihvetun ibaresi geçmişti. Dolayısıyla bu ibare diyalogumuza göre yanlış. Normal genelde de yanlış bir ibare. Müslümanın Müslüman kardeşine yardım etmesi gerekiyor. Cevabımız burada bu ibare yanlış bir ibare olduğu için yanlış. Müslüman Müslüman kardeşine yardım etmeli. Bu ibarenin doğru olması için de arkadaşlar şuradaki la'yı kaldırabilirsiniz. Bakın bu la'yı kaldırdığımızda bura doğru olur. Yecibu alel müslimi en yusaide ihvetehul müslimin. Müslümanın Müslüman kardeşine yardım etmesi gerekir. Burada da la olduğunda gerekmez oldu. İstemi' ilen nasil ati aşağıdaki metni dinle. Ve da el kelime kelimeleri koy. Ve da el kelime kelime koy. Elleti tesma'uha dinlediğin kelimeleri koy. Fil feragil münasip uygun boşluğa dinlediğin kelimeleri koy, koy diyor. Diyalogumuzda arkadaşlar dinleme metninde aynen şu şekilde geçiyor. Garrare. Garrare karar verdi. Ali ve estigâühü. Ali ve arkadaşları karar verdi. En ya'melu en ya'melu e, cemaiyeti hayriye sagira. Ali ve arkadaşları karar verdi. En ya'melu çalışmaya, yani ya'melu amile Ya'melu çalışıyor arkadaşlar. En ya'melu çalışmaya. Burada Ali ve arkadaşları dediği için de en ya'melu çalışmaya karar verdi. Burada arkadaşlar en kendinden sonra gelen fiili üstünlü okutur. Dolayısıyla çoğullarda nunu attığımızda üstünlü olarak kabul ediyoruz. Çalışmaya karar verdi. Cemiyetin hayriyetin hayır kurumunda, sagira küçük bir hayır kurumunda çalışmaya, yardım etmeye karar verdi. Hedef ve karar kelimesi de yine arkadaşlar Türkçe'de kullandığımız bir kelime. Karrara. Evet. Hedef ve onun hedefi, onların hedefi etteda ettedaminu içtimaiye, dayanışma. Bak onların hedefi dayanışma. Buradaki dayanışma kelimesi arkadaşlar şuradakinin ettedaminul içtimaiye, toplumsal dayanışma. E, ettedaminu dayanışma. El içtimaiye toplumsal veya sosyal dayanışma. Onların hedefi fil hayyi mahallede, ellezî ellezî o ki yaişûne yani yaişûne fihi orada yaşayanların, yani orada yaşayanların mahallesinde toplumsal dayanışma. Yani onların hedefi orada yaşayan, yani mahallede yaşayan, orada mahallede yaşayanların toplumsal dayanışması. Garraru karar verdiler. En yusaidu yardım etmeye, el fukara fakirlere, vel muhtacin muhtaçlara, vel yetame yetimlere. Kim? Fakat fakat sadece garraru karar verdiler. En yusaidu yardım etmeye, el fukara fakirlere, vel muhtacin muhtaçlara, vel yetame yetimlere. Fehum onlar seyeşterûne ta'ame fehum onlar seyeşterûne alacaklar, satın alacaklar, et-ta'ame yemek, kulle yevmin her gün, li aileti li aileti aileler için, fakiratun fakir aileler için her gün yemek satın alacaklar. Fi hayyihim mahallelerinden, fi hayyihim onların mahallelerinde. Onlar her gün, bakın onlar her gün fakir aileler için mahallelerinde yemek satın alacaklar. Ve se ve seyeteberraune bakın ve seyeteberraune teberra'a teberra'a arkadaşlar teberra'a bağışlamak, bağışlayacaklar. Seyeteberraune bağışlayacaklar. Bitte mi? Bitte mi? Likulli insanin merid. Arkadaşlar likulli tüm insanin tüm insanlar için, merida hasta. Tüm hasta insanlar için kan bağışlayacaklar. Seyeteberraune bittemi. Kan bağışlayacaklar. Likulli insanin tüm insanlar için, merida hasta tüm insanlar için kan bağışlayacaklar.
Ve şekerahum nâsu ve şekerahum onlara teşekkür etti. Ennâse insanlar. Ellezîne teskunûne sekene yeskün arkadaşlar ikamet etmek. Sakin, mahalle sakinlerinden diyoruz bakın. Ee, ikamet eden fil hayyi mahallede ikamet eden insanlar onlara teşekkür etti. Ale hâzel meşru'ul içtimaiye toplumsal proje için. El ceyyide güzel. Ceyyid güzel arkadaşlar. Ceyyid ahsente ibarelerini hani e, kullanıyoruz. Şöyle mesela ceyyid iyi güzel. Buradaki güzel anlamında e, şöyle diyelim. Hazel meşru meşru proje burada içtimaiye toplumsal, ceyyid de güzel. Bu güzel toplumsal proje için mahallede ikamet eden insanlar onlara teşekkür etti. Kırık mana verirsek ve şekerum onlara teşekkür etti. Ennas insanlar, ellezine o insanlar ki teskününe ikamet ediyorlar. Fil hayyi mahallede, ale hazel meşru bu proje için, el içtimaiye toplumsal proje için, el ceyyide bu yeni toplumsal proje için teşekkür etti. Bu şekilde arkadaşlar bu boşluğumuzla alıştırmamızı da yaptık. Bir sonraki dersimizde et-tedribat sayfa doksanda arkadaşlar alıştırmalar bölümünde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oynatma listelerinden arkadaşlar onuncu sınıf Arapça ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. İlellika ma'asselame fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.